Herkese selamlar dostlar, ben Emre, videoma hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar sizlerle beraber köy binası dokuz arkadaşlar en iyi üç tane kupa ordusunu göstereceğim. Bu ordularla arkadaşlar e, efsaneye kadar yürüyebilirsiniz. Tabi zamanınız varsa böyle düzenli olarak kupa kasarsanız efsaneye bile çıkarsınız, onu söyleyeyim. Kendi tecrübelerimden edindiğim üzere e, orduları göstereceğim iki üç tane. Şimdi ilk ordumuzla başlayalım. Evet dostlar, ilk ordumuz e, kraliçe yürüyüşlü binici ordusu arkadaşlar. Bu orduda e, kraliçeyi yürüteceğiz ve binicilere sonrasında sallayacağız. İsterseniz arkadaşlar ben güzel bir şöyle, bu arada demeyi unuttum, hemen videoya geçmeyelim. Bu e, göstereceğim üç ordunun linkini açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Açıklamaya üç ordunun da linkini koyacağım. Klan kalemizde arkadaşlar altı tane binici, bir de buzumuz var. Buradan zaten orduyu gördüğünüz gibi tekrardan söyleyeyim. Açıklama kısmından linklerini bulabilirsiniz. Şimdi isterseniz ilk saldırıyla başlayalım. Evet dostlar, devam ediyoruz. Burada böyle bir köy binası on buldum. Bu arada bu orduyla arkadaşlar köy binası onlardan iki veya üç yıldız almaya çalışacağız. üç yıldız biraz zor olduğu için biz bu orduyla iki yıldıza oynayacağız. Şimdi belediye taraftan mı yürütsek şeyi, ne taraftan yürütelim? Biz en iyisi şuradan kraliçeyi yürütebiliriz. Şuradan e, sağdan bir tane bebek ejder bırakacağım. Buradan da kraliçeyi yürütmeye başlayalım. Şöylesinde e, birazcık bekleyelim tabii ki de. Kraliçemiz önünü bir açsın. Sonrasında e, şu taraftan da şeyleri bırakabiliriz ya. Golem. Ondan sonra bir, iki, üç tane duvar yıkıcı ve barbar kralı bırakalım. Sonrasında e, kraliçenin önüne de üç tane duvar yıkıcı bırakacağım ki o duvarı rahatça girebilsin içeriye. Tamamdır, güzel. Barbar kral da içeriye girerse güzel olacak. Barbar kralın arkasına büyücüleri bırakmayı unutmayalım. sekiz tane büyücüyü barbar kralın arkasına salladık. Şimdi barbar kral ve golem tankla, tanklayıp kraliçeyi de güzel bir şekilde yürütürsek güzel bir değer elde etmiş oluruz kraliçe yürüyüşünden. Güzel, barbar kraliçenin önüne geçti. Tekli cehennem kilitlendi ama tamamdır, menzilinden çıktı. Oradaki karaya bakan X'ini de büyücüler halletti. Gayet güzel gidiyoruz. Şöyle e, kralın özelliğini şimdi değil. Orada dev bomba çıkarsa tamamdır. Çıkmadı. Şöyle kralın özelliğini kullanalım. Ondan sonra tekli cehenneme tam zamanda attık. Şurada bir tane de öfke atalım. E, kraliçemize. Kraliçe o tekli cehenneme alsın. Saldırımıza başlayabiliriz gibi duruyor. Hadi artık, tamamdır, güzel. Şimdi arkadaşlar biz saldırımıza nereden başlayabiliriz? Şu üst taraftan başlayalım. Yanlışlıkla dal kavukları attım. Sorun değil. Bütün binicileri salladıktan sonra e, klan kalesindeki binicileri de salladım arkalarından. Güzel. Şu tekli cehennem kilitlenirse zaten şeyi kullanacağız, özelliğini. Güzel gidiyoruz. Şuraya bir tane zehir bıraktım. Kraliçe yavaşlasın. Bir tane şifa attım. Dev bomba, ay pardon, bomba kulesi patladığında çok hasar vermemesi için. Güzel gidiyoruz. O kraliçe biraz katletti binicilerimizi ama sorun değil. Şuraya bir tane daha şifa bırakacağım. Orada yine bomba kulesi var. Karaya bakan X'yi vardı. Gayet zorlu bir e, savunmalar biniciler için.
Çoğu biniciyi kaybettik mi? Yok. Hala duruyor bayağı bir binicimiz, hala bir de kraliçemiz hayatta, onu da söyleyeyim. Şuraya bir tane daha şifa bırakacağım. Zaten pek fazla binicimiz kalmadı. Orayı temizlerlerse güzel olur. iki yıldızı aldık bu arada. Şu an bile çıkışı verebiliriz ama üç yıldızı zorlayacağım ben yine de. Kraliçenin özelliği var. Çok zor abi. Ee, kre şeyi kaybettik. Adı neydi? Şifacıları kaybettik. Biz zaten iki yıldız oynayacağımız için gayet e, rahat bir şekilde iki yıldızımızı aldığımızı söyleyebilirim. Sonunda yüzde altmış dört, hatta daha fazla giderdi ama beklemeyeceğim ben. Buradan kaç kupa gelmiş? Bu arada ben çok köy aramadım. on beş kupa gelmiş. Biraz daha köy ararsanız böyle otuz kupalık köy binası e, onlara saldırabilirsin. Şimdi arkadaşlar ikinci ordumuza geçelim. Evet dostlar, ikinci ordumuz e, Pekka, Golem, Valkür büyücü ordusu, artık ne de, ne, ne derseniz. Şöyle diyelim biz Golem, Valkür, Pek, Pekka diyelim ya da şöyle büyücü, Valkür. Neyse boş verin orayı, çok fazla boş yaptım. Ee, görüyorsunuz işte orduyu: bir golem, bir Pekka, on bir Valkür, on dört de büyücüden oluşuyor. Bu ordunun linkini de yine açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Klan kalemiz arkadaşlar bir adet çırak koruyucu, bir Valkür, iki de okçu alıyoruz. Büyü olarak da bir tane buz alabilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar ben yine güzel bir köy bulup hemen geleyim. Evet dostlar, devam ediyoruz. Burada yirmi beş kupalık bir köy binası on buldum. Buna saldırmak istiyorum. Depremleri nereye atabiliriz arkadaşlar? En mantıklı şurası gibi gözüküyor. Ben bu tarafa atacağım. Şöyle cehennem kulesine de hasar verecek bir şekilde attım. Hatta X'ine, bomba kulesine vesaire de hasar verdik. Şöyle ortadan bir golem, sağdan Pekka, soldan da Barbar Kralı bırakalım. Arkalarına büyücüleri yayacağız arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde yaydık. Sonrasında iki duvar yıkıcı golemin oraya, iki duvar yıkıcı Pekka'ya, iki duvar yıkıcı da Barbar Kral'ın oraya bırakırsak o bütün duvarlar açılacak. Bu arada yanlışlıkla e, Barbar Kral'ın üzerine bastım. Sorun değil. Valkürleri ve e, Kraliçeyi de attım. Klan kalesindeki çırak koruyucu ve Valkür'ü de bırakalım hemen güzel bir şekilde. Şu an öfkeyi biraz bekleteceğim. Askerlerimiz daha fazla merkeze girdiğinde, çoğu asker merkeze girdiğinde atacağım. Şöyle bir tane öfke büyüsünü artık kullanabiliriz diye düşünüyorum. Şu kraliçeyi bir tane zehir, klan kalesi boş olduğu için hero'lara atalım ama zaten kraliçeyi de katletti askerlerimiz. Şimdi şifayı biraz bekleteceğim. Çırak koruyucu bu arada gayet iyi iş yapıyor. Kullanabilirsiniz. Şuraya bir tane şifa salladım. Oradaki valkürleri, Pekka'yı vesaire korumak amacıyla. Şimdi şuraya bir tane dondurma atacağım. Orada çok fazla hasar veren savunma gördüğüm için. Güzel, çırak koruyucu hala işine devam ediyor. Burada kraliçenin özelliğini kullanalım. Hızlı bir şekilde topu indirsin. Üçler miyiz acaba? Ben onu düşünüyorum. Şuraya üç tane dal kavuk bırakacağım.
Galiba üçleyemeyeceğiz ama iki yıldız da zaten iki yıldız oynadığımız için sorun yok. Üçlesek de güzel olurdu ama gayet iyi bir değer elde ettik. Şuraya bir tane okçu bıraktım yüzde kasmak için. Başka nereye bırakabiliriz? Şuraya bırakabiliriz. Gayet güzel görmüyor savunmalar. Yüzde kasmayı öylesine kasıyorum bu arada. Yoksa çıkışı veririm. üç yıldız alamayacağız. Muhtemelen çırak koruyucu ve Pekka hayatta aynen alamayacağız üç yıldız. Bu sahada da böyleydi arkadaşlar. Bu ordu da gayet güzel iş yapıyor. iki yıldızı kolayca alabiliyorsunuz. Zehiri klan kalesi çıkarsa klan kalesine atabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Buradan da on altı kupa almış olduk. Bu arada hızlandırmayla gayet güzel bu ordularla kupa kasabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. İsterseniz arkadaşlar üçüncü ordumuza geçelim. Evet dostlar, devam ediyoruz. Üçüncü ordumuzda dört şifacı yedi ejderden oluşuyor arkadaşlar. Büyülerimiz dört yıldırım, iki öfke, bir zehir. Klan kalesinde de bir çırak koruyucu, iki binici ve bir buz büyüsü alıyoruz. İsterseniz ben güzel bir köy bulup geleyim. Evet dostlar, devam ediyoruz. Burada böyle bir köy bulun, buraya saldıracağız. Şimdi yapacağımız şey şu dört yıldırımı şuradaki cehennem kulesine vuracak şekilde hava savunmasını indirelim. Ondan sonrasında da e, kraliçeyi nereden yürütebiliriz? Şuradan yürütelim, mantıklıdır ya. Şöyle şifacıları attım, bir tane mayın eşeği. Soldan da barbar kralı bırakalım. Temizliğe temizliğe gitsin. Şurada bir tane öfke ve üç tane duvar yıkıcıyı yollayacağım. O duvarı açsın ki kraliçeyi e, güzel bir şekilde içeri sokabilelim. Umarım içeri girer. Kaymazsa güzel olur. Kaysa bile bir yıldıza tamamlarız. E, sorun değil. Tamamdır, güzel. Kraliçeyi içeri soktuğumuzu düşünüyorum. Şuradan iki tane daha duvar yıkıcı attım. Çok işimize yaramayacak o duvar yıkıcıları ama sorun değil. Gayet güzel gidiyoruz. Bu arada şu klan kalesindeki çırak koruyucu da kraliçenin yanına atmayı unutmayalım. Onun, onun için almıştık zaten. Gayet güzel. Şurada bir adet öfke atacağım. Kraliçenin canı azaldığı için. Çırak koruyucu da bu arada kraliçe yürüyüşüne destek amaçlı kraliçeye destek oluyor. Ee, bir koruyucu gibi olmasa da iyi bir destek attığını düşünüyorum. Artık şu merkezdeki bir iksirini falan alsanız güzel olacak. Şu sağdan da bir tane ejder atalım, temizlik yapsın. Keşke bir tane öfkeyi şeye ayırsaydık ya, ejderleri ayırsaydık. Güzel olabilirdi. Şöyle yapalım arkadaşlar. Merkeze ben şuradan ejderlerimi yollayacağım. Gayet güzel. E, kraliçe ve çırak koruyucunun eşliğinde de belediyeyi indirebiliriz diye düşünüyorum. Şuraya bir tane dondurma çoklu cehennem ve e, X'ine. Zehri de artık şeye atalım. E, nedir adı? Kraliçeye atalım. Belediye indirir miyiz onu düşünüyorum. İndiremezsek kraliçe özelliği var aslında. Çırak koruyucu bu arada ejderleri desteğe gitti. Gayet güzel. Gayet güzel.
Artık belediye inmesi lazım. Tamamdır, belediye indirdik. İki yıldızı tamamlar mıyız? Rahat bir şekilde tamamlayacağız. Şu dal kavuğu da nereye atabiliriz? Şuraya bir tane okçu bırakalım. Yanlışlıkla dal kavuğu bıraktım. Neyse orayı temizlesin. Okçuyu da e, şu köşeden bıraksam. Bir tane de şuradan okçu. Okçu kulesi ona indirdi ama güzel bir şekilde iki yıldızımızı aldık. Bu da son ordumuzda arkadaşlar. on altı kupada gayet buradan güzel bir şekilde kasmış olduk. Şu eve dön diyelim. Bu videoluk benden bu kadardı arkadaşlar. Sizlere e, köy binası dokuzda en iyi üç tane orduyu gösterdim. Kupa kasma ordusu. Bu arada gördüğünüz gibi Kristal Ligi'ndeyim. Köy binası onlara karşı bu orduları kullanabilirsiniz. Eğer köy, efsaneye çıkmak isterseniz de benim köy binası dokuz ile efsaneye doğru serime göz atabilirsiniz. Orada da gayet güzel farklı ordularda kullandım. Bu videoluk benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.